Herkese selamlar dostlar. Bugün 3 Eylül ama ben 2 Eylül'ün çalışma programını paylaşacağım. Dün geldiğimde saat geç olmuştu idmandan. Şimdi bakalım dün neler yapmışız. Önce bir tane TYT matematik denemesi attık. Yıldızlar Yarışıyor Bilgi Sarmal'dan. 3'teydim, 3'e attım. Bu bilgi sarmal bir tık basit. 39'a 1 geldi. Bir yanlış da şeyden kaçtı. Yanlış sayma yani. Gözüm iyi görmemişim. Gözlüğe geçmem lazım sanırım. Ondan sonra KPSS çıkmış sorulardan 2022'yi çözdüm sanırım. Buradan aynen şurayı çözdüm. Buradan da 20 soru paragraf çözdük. Sonra apotemi bir test maraton yazdım ama baktım bir test maraton aşırı da zor olmayınca iki test çözdüm. Nerede? Maraton testleri. Şurada. Bir test ve iki test. Güzel soruları var. Bugün de çözeceğim bir test falan. Ondan sonra 3D VDD'den polinomu bitirdim. Orijinalden sorularını da çözdüm. Sonra ikinci dereceden denklemlere geçeyim dedim. Buradan ikinci dereceden denklemler. Beceri temelli sorularla beraber nereden başladım? Şuradan başladım. Hepsini temizledim. Durdurdum yaptım. Durdurdum çözdüm. Durdurdum çözdüm. Şu gelişiyorum soruları yok. Beceri temelli sorular. Son 7-8 soru bir de mekrar haklısına sorular. Enfesti dostlar. Sonra buradan dediğim gibi videolarını izledim işte cart curt. Ondan sonra ne yaptım? Eyüp B. Çokgenler tek parça. Nerede? Nerede? Şuradan çokgenleri bitirdim. Sadece 4 soru bıraktım. Onu da başka bir gün yaparım diye. Şöyle başladım. Çokgenlerde de kaliteli sorular Eyüp Hoca sormuş. Burada 4 soru kaldı. Kalsın dedim. Bugün orijinalden sorularını çözeceğim. Ondan sonra ne yaptık? O doldurduk. 2 tane TYT fen denemesi attım. Şuradan zor dediği kısımdan turuncudan aynı. Nereye attık? Deneme 3 yok. Ha, deneme 3'ü ve deneme 4'ü attık. Birisi 16.75 geldi. Feni bir tık unutmuşuz. Çalıştım ama bir de 17.5 geldi. Güzeldi. Bugün de 2 TYT fen denemesi atarım. Ondan sonra bir 40 dakikada kitap okuması yaptık. Benim dünüm böyleydi arkadaşlar. 10 saatlik çalışma olmuştu. Yarın, bugün akşam yine bugünün çalışmasını atarım. Bugün de bir 10 saat hedefliyoruz. Herkese iyi çalışmalar.